Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi bugün 27 Nisan 2022 tarihine geldik. Burası gerçekten çok önemli. Çok çok önemli bir zaman dilimine girmiş oluyoruz. Şimdi ben 27 Nisan 2022 gece saat 12'den itibaren evle ilgili, mutlulukla ilgili bazı bir sürü pozitif yönde açıların olduğu bir dönem. Ama burada ben biraz ilerlemek istiyorum. Asıl sabaha doğru gitmek istiyorum. Ay birazcık derecesi düşük. Evet, ayın birazcık burada derecesi düşük. Evet, yani bunu birazcık yükseltsek. Yok, olmadı. Daha da yükseltelim. Bakıyorum hemen. Yok, yani biraz daha yükseltelim. Özellikle hemen. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, okey, fena değil. Yani şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bugünün sabahına tekrar gideceğim. Tamam mı? Sabahına tekrar gideceğim. Sabah saatlerinde, sabah saat 6 itibariyle özellikle, hatta 5.30 itibariyle 6.30 arasında hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkelerle ilgili pozitif ve güzel bir etki veriyor. Aynı zamanda parayla ilgili de çok güzel ve pozitif yönde bir etkisi olan bir dönem. Hani wow, aman tanrım işte budur mu? Değil. Ama kesinlikle güzel ve iyi bir zaman dilimi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sonra saat 8 civarları vesaire olmuyor. Saat 9 civarları da birazcık oradaki ayın derecesi düşük kalıyor. O yüzden oraları beğenmedim. Sonra ben ilerlettim. Saat böyle daha 13 civarlarına geldim. Buradan da bir tık daha yükseltmek istiyorum. Hemen.
Bir tık daha yükselteceğim. Yok, biraz daha bayağı yükselteceğim. 14'e gelelim. 14'e gelelim. Evet. 14'ten daha düşüreceğim. Ay bu olaylar o kadar şey ki ya. 58 yapsam. Ha. Yok. 57 yapsam. 57 yapsam. 13 57 13 56 olsa ne olur? 13 56. Evet. Bakalım Navamşa haritasında. Ha, Jüpiter kendi evinde, Güneş, Ay birleşmiş, Satürn uzak, güzel. Ondan sonra harika. Yükselen nerede? Yükselen 1, 2, 3, 4. Aa güzel. Mutluluk evinde birleşmiş. Çok iyi. Tamam. Kariyer şey güzel. Oran 12, 11, 19. Tamam. Okey. Problem değil. Burası güzelmiş. Şimdi bir kere şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle. 27 Nisan 2022 13.56. 13.56. Burası özellikle çok pozitif, çok olumlu bir etki var. Nedir onun adı? Böyle spiritüel ve ruhsal açılımlarla ilgili çok güçlü ve çok pozitif yönde bir etkinin olduğunu söyleyebilirim. Burada özellikle meditasyon, spiritüel ve ruhsal açılımlara yönelmek kesinlikle çok pozitif yönde etkiliyor, güçlendiriyor, geliştiriyor. Bir sürü çok pozitif ve güçlü yönde etkiler de kendi içinde veriyor. Tamam, tam o dakika burada bir enerji çalışması, meditasyon, dua, herhangi böyle bir şey yapmakla ilgili, hayal, imajinasyonla ilgili çok güzel bir etki var. Şimdi onun öncesinde saat 12.30'la saat 13'ü 10 geçe arasında, tamam mı? Olan zaman dilimlerinde de böyle bir şansla ilgili bir etki var ama o 12.30'u birazcık daha şey yapmak istiyorum, değerlendirmek istiyorum. Orada bir özellikle dakika şeyine bakacağım ama tabii ki de ayın birazcık derecesi düşük olacak ama hiç değilse o 1'e girmiş oluyor. O yüzden çok problem olacağını zannetmiyorum. Yok değil. Daha da şöyle iyi bir şekilde bakalım. Daha da gel. Bayağı gel hatta. Bakıyoruz. Daha da gel. Evet. Saat 13 20. Hemen bakalım.
25, 11, 13 diyorum. 11, 11, 25, 11, 25, 11, 24'e de bakacağım. 11, 24. Daha da bir tık daha alıyorum. 11, 23. Bayağı yavaş ilerliyor. Tamam. 11.23. Bak saat sabah 11.23'te. Özellikle tam 11.23'te bir imza attınız mesela. İşle ilgili bir anlaşma yaptınız. Ya da mahkeme, dava, evrak kağıt işlemi tam o sırada bir başvuru yaptınız. Devlet, üniversitelerle ilgili bir başvuru yaptınız. Çok iyi. Çok çok iyi. Tam o dakikada ya da o dakikada başvurdunuz, o dakikada onayladınız mesela. Ondan sonra çok iyi, çok pozitif, çok güçlü bir açı var. 2024'ün 6. ayına kadar olan süreçte bu açıyı ve bu etkiyi gösteriyor. Tam bu dakika 11.23. 11.23. Buradaki bu etkiyi veriyor. İnanılmaz şekilde o pozitif etkiyi net ve somut bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben hatta bunu yazacağım. Şuraya not almak istiyorum. 27 Nisan 2022 11 23 çok şanslı. Evet. Eğitim, devlet ve iş ile ilgili çok şanslı. Şanslı bir zaman. Evet. Nedir onun adı? Burası çok güzel. Yani ben bu saat tamam. Ben bu saati özellikle vermek istedim. Burayı mutlaka değerlendirin, kullanın demek istiyorum her şeyden önce. Bunun yanında bir de şunu da söyleyeceğim ama Venüs geçiş yapıyor ve Satürn dönemine başlamış. O yüzden yarına geçiyoruz. Evet canım takipçilerim, bütün güzellikler, <laughs> mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Yarın devam edeceğiz. Şimdi daha sonrası özellikle olmuyor. Hepinizi çok seviyorum. Bu can sizi çok seviyor. Beğenin, yorum yapın, emoji bırakın ve herkese paylaşın. Hoşçakalın, bye bye.